Hepinize merhaba. Bugün siz bende ya. Ateş sesi.
E olsun abi.
Sessiz sohbeti de kıs bakalım. Bekle bakalım. Ateş sesi çok geliyor bende ya.
Olabilir.
Kısalım şöyle o zaman.
Kırma kalktı mı kanka? Altı kırma.
Kalkmadı lan, niye kalksın ki?
Bilmiyorum.
Hmm. Tamam, orada şey olacak. Bir tane biri olacak.
doksan veriyor. Aynen. Bir doksan veriyor. Ben bir doksan altı biliyorum.
Tamam, al onu sen.
Bu arada. Açın.
Kanka sen Steam var mı sende kanka?
Yok kanka ben de. Adam var. He yok şey gitmiş.
Şey ya. On, lan oyun gitti geldi. Oğlum şey sesleri duyuyorum, sandık sesleri ama.
Aynen kendisi yok ama sen.
Bunları ne güzel süslemişler lan. Çok sessiz lan, hiç silah sesleri de yok. Sana geliyor mu silah sesleri?
Gitti benim.
Tarıyor, dikkat et. Şunu ben alayım da. Kanka versene bir tane şeyini. Tamam. Oğlum sesi bir türlü tutturamıyorum ha ben.
Tamam boş ver ya. Şu an editi boş ver. O şeyde videonun editini yaparken de kısabilirsin. Araba var. İşte çevreye basak kanka.
Adam atlamadım ya.
Nerede?
Hiç ses gelmiyor.
O kanka var var orada.
Lan oyun gitti. Oyun gitti lan, niye öyle oldu?
Derken
Oyun böyle gitti, dondu yani. Anladın mı? Alo.
fazla anlamadım. He?
Ha, sesin gelmedi de.
Oğlum konuşmadım.
Burada bir yerde sandık olacak ya.
Ben açtım sen.
Olmadı lan. Niye şey olmadı? Oo, P doksan çıktı lan.
E, iyi bende de var.
Biz şöyle bir patlatalım da buraları.
Bu toplayayım da sıkıntısı çekmiyorum.
Şey
Kanka şurada bak senin için ellilik kalkan vardı. Heh. Ya bende var ki.
kendin iş oğlum, bana niye?
O yüzden.
Bu ipleri toplayayım.
Kıvanç.
Hemen
Şunları kırsana Kıvanç. Bunlar görev var. Kanka fondip fondip fondip.
İki tane bas. Zaten iki tane var. Nerede kanka adam?
Evin içine gir. Ha şuradalar. otuz vurdum. Blue. Kaçıyor lan bu adam.
Kanka arabaya sıkacağım. A- arabaya bindi birisi.
Kuma bine kuma batamıyoruz değil mi?
Şurada. Basamıyoruz.
Girdi bindi bindi sık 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 sık. Patlatabilirsek patlat.
Kanka ben uzaktan sıkacağım onları ya.
Ben de sıkacağım.
O birisi şey kanka. Ee, birisi white yiyor. Ben vurdum bayağı
Göremiyorum ben şu an. Şurada adam var.
bir.
yirmi üç blue.
Kanka şunları kır. Şunu kır kanka.
Neyim?
Şunu nereden gidelim?
Kanka mikrofona mı yaklaştın sen?
Yo.
Birazcık uzaklaşır mısın mikrofondan?
Tamam.
Tamam iyi şimdi.
Uzaklaştırdım.
Şimdi güzel. Bak kardan adamları al. dokuz tane var he. dokuz tane mi oluyor bilmiyorum ama.
Ben de ben
Arkadan adam sıktı.
çok eğlenceli.
O...
Bir de ayağım buz oldu.
K kalkan G G, kalkan G G.
Kanka gir, kanka gir şunun içine.
Kanka neyin içine? Gel.
Kanka ben şu an kardan adamla gidiyorum.
Oğlum bana da versene. Ölüyorum, adamların sniperları var. Bana da at. Lan bana da at Kıvanç.
Neyi? Kanka sana at, attım.
Kardan.
Gir onun içine.
Oh, bindim. Koş. <laughs>
Kanka şurada. Kanka <laughs> çok eğlenceli ya.
Çok komik ya. Kanka bak çömelsene. C T R L'ye bas. Bak böyle saklanabiliyorsun.
Biliyorum kanka.
Hiçbir şey çıkmadı. Adamlar şurada önümüzde.
Kanka biz böyle saklanırız ya. Sıkıntı yok.
Tamam.
Kanka bak bir bak yapacağım kanka bak.
Lan nasıl yaptım? Bekle ben de şey yapacağım da kıracağım da. Bu kırılmıyor neyse boşver.
Kanka ben bir şey çıkarım aşkına.
O adam bana vurdu vuracak he. Çok yakın.
Lan ben hasar yiyeceğim. Şuradaki yeri kırmam lazım.
Aa şurada adam var. Bunlara saldıracağım ben.
Lan ben alanın içinde kaldım ya. Şunları kırmam lazım.
Saklanmayı bırakmam lazım. Kanka hadi gel.
Kanka ben alanın içinde kaldım. Lan nerede bu, çıktı mı? Oha.
Ben alana gidiyorum. Drop attı.
Lan ben ya bir şey, medkit bir şey bulalım ya. Ben alanda kaldım.
Oo şurada savaşıyorlar. Şuradan bir yerden böyle.
Tamam be. Geldim. Bitti.
Bir, videodasın değil mi?
Videodayım, videodayım. Ha, hediye paketi buldum lan.
Kanka ne çıktı ne çıktı gel.
Dur dur daha şey yapamadım, bekle. Alana girmem lazım.
Ben, ben de içine gireyim.
Kanka ya. Adam var adam. Ben bastım valla. Anın bir dakika, sen kaldın orada. Kanka sen dayan dayan.
Arkadaş.
Kanka geldim.
Bayılttım.
Dayanırsın, tamam geldim.
Kaçıyor. Arkadaşı kaçıyor.
Kanka sana şey fondip kaldı.
Tamam tamam.
Bu fondip fondip fondip.
Oo snipe yiyordum. Yüklü pompalı snipe.
Gel yanıma gel yanıma gel. Yanıma gel.
Tamam gelemem.
Tamam mı?
Tamam kanka.
Arkadan. Bot ya, tamam bot bot. Botmuş. Lan hasar yedim ya.
Tamam kanka. Şunu al.
Hasar yedim hasar.
Nerede? Şurada.
Scar'la sıkıyor. Scar'la darlıyor. Nerede o? Göremedim ki ben.
Ay.
Yanda yanda. Yanda otuz yedi yedi.
Abi benim şeyim var. Pingim var.
Kanka şunu al. Alabiliyorsan. Neredesin?
Kanka benim şeyim var. elli elliliğim var.
Tamam. Bas. Aha adam sniper yedi.
Tamam tamam tamam.
Ben darlıyorum onu.
Gösterme gösterme.
Doya, darlıyorum ben.
Ne çıktı kanka o şeyden?
Kanka şey o attım ya şey mor yeni şey var ya, yeni sniper.
Şeyden ne çıktı? Mor.
Mor.
Pompalı.
Mor sniper var ya böyle. Ya boş ver, kötü bir şey çıktı zaten, kullanmayacağım. otuz yedi kalkan G G.
Ben öldürdüm birisini.
Tamam ben şuradaki ben, ben de öldürdüm bir tanesini. Yeni pompalı var adamda da, bende mavi tak tak var. Uy Scar alırım.
Yavaş.
Kanka gel. Medkit medkit medkit.
Var var bende.
Tamam tamam bas.
Kanka ben kendime şunu basmam lazım.
Bana da basar mısın?
Tamam.
Bir kit basayım ben şurada diyeceğim de kit basayım, çıkmam lazım.
Hı, tamam gidelim oraya kadar da.
Kanka snipe denerlerse adamlar bize vuramayacaklar.
Aynen aynen.
Şöyle bir zıplasam. Aa bu ne kanka?
Aynen ben de onun gözüme çarptı. Ana ha buradan görevler alıyorsun. Af kabul edildi.
Yeni bu.
Nerede bu? Tam boş ver ya, dalmayalım. Belki ölür kendiliğinden.
Yok yok dalmayacağım ben zaten. Ben çıktım oyundan.
Ama çıktım yanlışlıkla. Tamam. Adam birisi kalkan.
Atarım istersen.
Ay burada önümüzde önümüzde.
Tamam ben kit basayım.
Kanka benim aim'im ne lan böyle? Öf ya. Helal lan. Oğlum ben çok kötü aim'im var ha. Neyse.
Yok yok unutmuşuz oyunu ikimiz de.
Şimdi şunu almak istiyorum da P doksanı da bırak.
Bu görevler çok basit olduğunu.
Ya boş ver ya, P doksan kullanmıyorum ben zaten.
Ne aldın kanka?
Kanka şu mor şeyi var ya. Şu.
Bir bakayım ben. O ters aldım ya.
Yeni silah var ya.
Ha levyeli.
Ya Levi'yle aklıma gelmedi.
E, şey bakar mısın ya?
Of.
Kanka bunlar alanda yüzde yüz. Gördüm. Aha şurada bir, bir kıpırtı gördüm şurada.
Aynen. Ha şurada şurada. Yok değmedi.
Orada kıpırtı gördüm. O taraf işte.
Nereye gitti ya bu?
Kar olunca böyle şey oluyor, böyle her yer beyaz gibi gözüküyor ya. Çok tuhaf geliyor.
Abi oyun kas şey oluyor. Oyun tekliyor lan, bir dakika. Kanka dur. Bekle geleceğim.
Ha, yok benimki yanlışmış kanka.
Ha, tamam.
Kanka burada bir ses var. Aa şey bu şey.
Nerede? Gördüm adamı.
Şeyler de
Bu ne lan, bu çalı çırpıymış pardon. Adam botmuş, adam zannettim. Arkadan mı sıkıyor? Arkadan sıkıyor galiba. Yok sıkmıyormuş pardon.
Kanka burada şey var ya. Allah'ın belası şeyler.
Hı, tamam.
Oo V Papel kazandım.
Nerede?
Aldım ben bunu.
Gel şuraya bir box yapalım. Kırılmayan box. Yukarıdan ve alttan kırılmıyor. Şunu sıfırlamak istiyorum.
Aa çıkmış ya.
Çalı çırpı ya. Ben de adam zannettim onu.
Ama karı çıktı ya.
<laughs>
Çalı çırpı geber.
Dur dur adam. Dur, sen sıkıyorsun dur. Ses dur. Adamlar savaşıyor gel.
Kanka ben uzağım senden. Yakın kal bana da düşme.
Şurada adam var ha. Şurada adam var gel. Altını mı kırdım lan onun? Kanka şurada adam var. Savaştalar hatta. Ha, şurada şurada şurada.
Kanka bak şuna.
Vuramadım ya. Oğlum ben vuramıyorum ha.
Kanka al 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 şunu. Kanka arkana şey attım. Şunu attım.
<laughs> Tamam ben. Lan nasıl becerdin onu? Lan kırıldı. Var mı bir tane daha?
Snipe'dan kurtuldum kanka.
elli sekiz vurdum, elli sekiz vurdum.
Nerede nerede nerede?
Kanka sen misin şişiren? Altlarını kır, altlarını kır. Altlarını kırmaya çalış.
Aa, adam aş Aa on altı yedi birisi aşağı atladı geri zekalı.
<laughs> Gördüm adamı. Darla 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 darla.
Ben basıyorum bunlara, gaza geldim. Bunlar fight'talar hala.
Oğlum ya sen...
Oo white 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 white. Gel beni al.
Kanka sen niye yaptın öyle bir şey?
Fight. Kanka şuraya gel, şuraya gel.
Geliyorum geliyorum.
Burada görmezler bizi.
Geldim.
Kapat. Kapat. Adamsın. Kit mit.
Kit var bende üç tane.
Tamam öldük öldük.
Ölmedik lan. Oo bayağı vuruyor. Kanka kanka gel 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 koş koş koş.
Kanka ben düştüm.
Kanka düştün mü?
Yok yok alma beni alma. Ben alana sürükleneceğim. Yetişirse yetişir.
Oğlum ya buraya şey otobüs kim koydu buraya?
<laughs> Bir dakika.
Kanka üç kişi kaldı, biri de benim. Şu takımları ya, takım var ya. Fena bir şey. Oğlum öldürdüm lan.
Bir kişi.
Kanka öldürdüm birinci. <laughs>
Al.
Oğlum aldım, adamların canı azmış.
Helal.
Kanka birincilik şemsiyesini aldık lan. Lobiye lobi.
Şemsiye mi veriyor?
Aynen şemsiye verecek lobiye dön.
He. Vallahi bak hediye al. İki ben de hediye alacağım. Dönmedi. Oha çok güzel lan.
Oha çok iyiymiş lan.
İşte ben de onu diyorum. Videoya devam.
Video devam mı edelim? Bence birincilik aldık, bir video güzel olur bence. Sence?
Kanka kanka bir tane daha atar. Çok eğlenceli ya.
Tamam mı? Bir tane daha mı atalım ya? Videoyu bitirsek mi? Dur kaç dakika oldu?
Bitirme bitirme kanka. yirmi dakika işte bir tane daha mı?
Tamam arkadaşlar bir tane daha maç atalım. Allah çok iyiydi lan maç. Bakalım paraşütün nasılmış. Nereye atlayalım? Kumlu kıyılara atlasana.
Ben buraya atlayacağım.
Tamam oraya gidelim.
Bakalım. Lan paraşütü takmayı unuttum lan ben.
Ben taktım.
Ben unuttum ya.
Muhteşem şems şemsi.
Neyse ben takmayı unuttum ya.
Kanka. Sessiz. Kanka. Oo, Legendary Chest.
Bana şey, şey buldum. Ben mavi pompalı buldum yüklü. Ne çıktı?
Daha açmadım uzağım. Açıyorum.
Aç, adam var bende. Ne çıktı?
Taktiksel mor.
Botmuş ya. Tamam öldü. Arkadaşı nerede bunun?
Buraya. Canıma full. Kanka dur, bu ilkten ben senin e, yanına geleceğim.
Tamam benim buldum var, topladım. Geleceğim.
Bir de şey var bende kanka. E, şu şey var.
Taktikse.
Neydi lan? Şok dalgası.
Heh.
Atla dediğimde atla.
Tamam geldik. Lan maymun sesi var. Burası çok güzel ya. Buraya atlayalım mı?
Vay vay vay.
Burası çok güzelmiş lan, ben çok sevdim.
Ya market taktiğimiz gibi.
Aklıma geldi bu şey.
Oha.
Oha lan.
Normal chest'ten de.
Yuh.
İster misin?
O ben hediye paketi buldum. Ne çıkacak?
Lan amin inşallah sarı pompalı.
Kanka bu, bu ne lan? O uzaktan dondurucu.
Kanka bana bir denesene dondurmayı beni.
Dur bakalım dur. Dur. Kanka gidiyor.
Ayağımı dondurdu. Ben full canım.
<laughs> Gidiyor.
Çok güzelmiş lan.
Bu çıktı.
Keşke şunu önceden ataydım.
Ha neyse tamam, sıkıntı yok.
Gel kanka şu ikisini sen al. Bende dört tane vardı.
Tamam.
Yanında bulunsun. Belki fight'tayken canım manım gider. Uğraşmayalım hiç. Güzel olmuş ya yeni güncelleme.
Hmm.
Biz fazla oynamadığımız için alışamadık.
Bu ne lan? Bu ne biçim araba? Keşke bunu sürebilsek ya.
Sana.
Ne? O ne o? Var bende mavi. Şurada sandık var. Sandıkta inşallah güzel bir şey çıkar.
İnşallah sarı pompalı çıkmaz.
Yok çıkmadı. Bu kadar da değil. Alan alan sıkıntı.
Çok iyi ya.
Burada uçak falan bulsak güzel olacak. Şu hediye paketleri pek güzel olmuş.
Aynen.
Kendim dondurabiliyor muyum? Dondurabiliyor.
Beni de dondursana.
Aha şey var onda. Kanka çok az var. altı tane kaldı ya.
Kanka Neyle? Füze şeyle mi kanka o?
Kanka bilmiyorum ki, füze herhalde.
Kanka ben alayım ben.
Şu çıktı.
Adana.
Alan geliyor ya.
Ben alana gidiyorum zaten. Ha Mutlu Mahalle geri döndü ya. Aga be. Altın açma.
Uçak var. Efendim. Oğlum gittik o kadar, boş ver. Uçak uçuyor şu an. Heh.
Kanka bak kendime kat kat koyuyorum.
Yetişmedi ya, neden? Vurdum, vurdum bir tane de. Ya da denk getiremedim, bilmiyorum.
Helikopter var mı hala oyunda?
Helikopter yok galiba. Uçaklar geldi onun yerine.
Kötü oldu ya. Kanka bak şurada şey var. Git al istersen.
Kanka yerim yok. Oğlum adam yok mu hiç ya?
Hani abi ben sıkıldım lan.
Aa dur dur.
Build'im de
Kazmayla rakiplerin yaptığı şeyleri yok et. Tamam yaptım. otuz dört oldum ben.
ben hala yirmiyim.
Acaba yüksekten düştüğümüzde hasar yiyor muyuz bununla? Yiyoruzdur değil mi sence?
Bence yemiyoruz.
Sence? Bence yiyoruz yani.
Deneyek mi?
Deneyelim. Nereden deneyeceğiz? Kanka nasıl yüzüyor bir denesene.
Ha yiyorum yiyorum.
Kanka yüz, nasıl yüzülüyor bir denesene. Bak çok komik yüzüyor.
Ne oldu? Karanlıkta oyun oynuyorum baba.
Uçağa gel.
Buna binip gidelim. Ben süreceğim bu sefer. Geçen sen sürdün.
Tamam.
Neyse ya.
Senin skarın var değil mi? Dur şunu açayım, ne çıkacak? Hiçbir şey çıkmadı. Kanka X'e bas havadayken.
Biliyorum biliyorum. Oo sıkıyorlar.
doksan dokuz canı var, çabuk. Atla. Neredeler?
Yani şu tepedeler herhalde.
Ben şurada sandık var. Ya hayır.
Aa burada şey açmışlar iki tane.
Ne?
Hediye bak.
Ha yok, bir tane açmışlar, iki tane gibi gözüküyor. Aa üstte ilaç. Abi bana atladı.
Dikkat et. Dikkat et.
Atıyor.
Geliyorum geliyorum.
Ben eve saklandım.
Geldim şurada üstte üstte üstte. Gördüm senin arkanda. Kanka gel. White.
Kanka dur, ben onu şey yapacağım, arkalayacağım ben. Şey.
Kanka white diyor, white diyor. Aldım aldım. Alırım.
Üste.
Alırsın alırsın, çok rahat.
Öldü.
Öldü mü?
Kanka kanka ay adam sıkıyor, adam sıkıyor, adam sıkıyor.
Kanka şu, ben şeyi skarını alayım bekle.
Aa şurada.
Kanka skarını alayım. Bekle birazcık loot düşkünlüğüm.
Kanka canı yok, canı yok. Bayağı vurdum o adam.
Canı yok mu? Tamam bende o zaman o.
Kanka bende bu ilk yok ya, o sıkıntı. Aa öldü.
Öldü mü?
Öldü öldü adam öldü.
Nerede?
Adam. Kanka al. Şurada şey var.
Kanka adam nerede? Ha aşağı. Oo onu alırım. Kanka.
Kanka gel al.
Geldim. Başka hiçbir şey yok değil mi? Alacağım bir şey.
Kit var. Lazım bana sadece.
Tamam tamam gel gel.
Aa uçağımız patladı değil mi?
Pa yok canı az zaten onun, boş ver. Şu, ben araba bulmamız lazım. Bir dakika telefon çalıyor lan. Koş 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 koş. Yanıma doğru gelmeye çalış. Yanıma doğru gelmeye çalış.
Geldim.
Bir daha bir daha.
Sen bana bak.
Koş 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 koş.
Çok iyi. Helalsin be.
Ya oğlum ben ağaca çarptım ya.
Tamam tamam sudan sudan.
Ben öleceğim. Ben bekle. Sen git ki. Sen yetişirsin değil mi?
Yetişirim yetişirim.
Ben medkit basıyorum. Ben kaldırırım seni, tamam.